Piyasalarda günlerdir kaos hakimdi. Bu kaosta da her şeyin düştüğünü gördük. Aslında bir yayın yapmayı planlıyordum. Bir yayın içinde yayın videosu da çekmiştim. Ancak daha çok bir motivasyon videosu olarak çekmiştim. İnsanların morallerini toplaması açısından. Ne var ki düşündüm düşündüm dedim videoyu çok beğenmedim açıkçası. O yüzden yayınlamamaya karar verdim. Ve birazcık ortalığın sakinleşmesini istedim. Ondan sonra zaten Muz Lobisi'nin yaptığı bir darbe videom vardı. Bir tarihle ilgili bir videom, yine ekonomi savaşları. Böyle bir video yayınladım. Piyasanın en çok düştüğü günde. Zaten en son yayınladığım, iki önce yayınladığım videoda, yani 4 gün önce yayınladığım videoda resesyon fiyatlamasından, yani Amerika'daki resesyon fiyatlamasından bahsediyordum. O yüzden pazartesi anlatacaklarım en fazla motivasyon olurdu. Onun harici zaten daha önceki günler anlatmıştım resesyon fiyatlamasını. Piyasalar neden düştü? Öncelikle bundan bahsedelim. Bir sebep Amerika'daki resesyon beklentisi iken diğer sebep Japon Merkez Bankası'nın faiz arttırmasıydı. Ancak asıl tetikleyen, yani asıl bu kadar çok riske yapan şey Japon Merkez Bankası'nın faiz arttırması. Çünkü resesyon her ne kadar beklense de fiyatlarda anlık bir hareket göreceğimizi ben düşünmüyordum. Zaten kısa zamanda da olacağını düşünmüyordum. Ancak Japon Merkez Bankası'nın faiz arttırması piyasalarda çok ciddi bir harekete sebep oldu. Çünkü bildiğimiz gibi Japon ev hanımları derken denen bir gerçek var ve bu gerçekte de Japonya'da insanlar düşük faizden borçlanıyor ve düşük faizden borçlandıkları paralarla yurt dışında yüksek faiz veren bir takım ülkeler gibi buralara paralarını yatırıyorlar ve buradan yüksek faizden karlarını yapıp tekrardan kendi ülkelerine geri getiriyorlar. Japon Merkez Bankası faizleri arttırınca carry trade dediğimiz olay tehlikeye girdi. İnsanlar bir anda paranın maliyeti artınca haliyle insanlar bir anda paralarını çekmeye başladılar. Paralar çekilmeye başlanınca piyasalara satış geldi ve korku endeksi fırladı. Aslında korku endeksi 65'lere kadar fırladı. Ben bir önceki 65'lere kadar fırlamasını hatırlıyorum. Pandemi dönemindeydi. Yani ekonomiler kapanıyor, insanlar hastalıktan ölüyor. Böyle bir dönemdi. Yani böyle bir dönem yoktu. Böyle, bu kadar fırlamasına bir sebep de yoktu. Bence zaten Amerika'da Trump bir kriz çıkarmaya çalışıyor. Elon Musk'la beraber. Son günlerde zaten bu düşüşten sonra Kamala Crash diye Trump bir video da paylaştı. Ancak biliyoruz ki son birkaç haftadan beri yayınladığım videolarda Trump aslında Biden yönetimi sırasında bir kriz çıkarmaya çalışıyor. Eğer bu krizi çıkartabilirse, yani Kasım'a kadar olan süreçte bir kriz çıkartabilirse Trump daha rahat seçilebileceğini biliyor.
Biraz bir ekonomi savaşları var burada. Biraz başkanlık seçimleri var burada. Haliyle Amerika'daki veriler kötü gelmişti. Bu kötü gelen verilerden sonra Japonya'da gelince bir anda 65'lere kadar çıktı korku endeksi. 21-32 arası sorun varmış gibi gözüküyordu. Bir anda 65'e çıkınca piyasalar ne oluyorsa döndü ve tüm piyasalarda düşüş geldi. Ancak ilk başlarda şunu söylemem lazım. Altın ve gümüşe ilk başlarda satış gelmedi. Yani buralar ilk başta direndi. İkinci gün satış geldi. Bu da ayrı bir şeydi. Yani Bitcoin o 60 binlerden 48 bine kadar düştüğü gün, Nasdaq'ın çakıldığı gün, Borsa İstanbul'un çakıldığı gün altın ve gümüşe öyle çok ciddi satışlar gelmedi. Hatta dolar TL artıyor diye biz gram altın ve gram gümüşte yükselişler gördük. Ben tekrardan söylüyorum. Vix 65'i, yani o korku endeksi 65'i hak etmiyordu. Hak etmemesine rağmen bilinçli bir şekilde piyasalarda oyun oynayarak o seviyeye kadar çıkarttılar. Sebebi de dediğim gibi Amerikan başkanlık seçimleri öncesi bir grup insan kaos çıkarmaya çalışıyor. Biz zaten seneye büyük ihtimal çoğu insan bu sene resesyon beklentisi görmüyor. Ancak seneye bir resesyon fiyatlamasını göreceğiz gibi duruyor. Şimdi piyasalar sert bir şekilde düştü. Ne dedik? Temel sebeplerden biri resesyon olsa da asıl temel sebep Japon Merkez Bankası'nın faiz arttırmasıyla carry trade'in tehlikeye girmesi ve sıcak paranın piyasalardan çıkması. Mesela Bitcoin'den örnek verelim. Çok hareket ettiği için Bitcoin bir dip gördü 48 binlerde, sonra şimdi 57 binlere kadar tekrar çıktı. Bu bir ölü kedi sıçraması mı? Yani bir düzeltme mi? Düşüşün bir düzeltmesi mi? Piyasalar daha düşecek mi? Buraya baktığımda aslında korku endeksi tekrardan makul seviyelere doğru inmeye başladı. Yani korku endeksi bu kadar inmeye başladıktan sonra haliyle biz tekrardan bir crash gelmesini, tekrar bir düşüş gelmesini kısa vadede bekleyemeyiz. Böyle bir düşüş büyük ihtimal gelmeyecek. Tabi yine birazdan videonun sonuna doğru haberleri paylaştıktan sonra, gündemi paylaştıktan sonra videonun sonuna doğru teknik analizle ilgili her şeyi detaylıca anlatacağım. Burada önemli seviyeleri, yani bu düşüşün ölü kedi sıçraması mı yoksa artık düşüş bitti yeni yükselişler geliyor mu? Bundan bahsedeceğiz. Carry trade tehlikeye girdi derken carry trade'in son yılda en çok ekmeğini yiyen devlet, aslında ekmeğini yiyen demeyeyim de yani kendi çıkarı için kullanmaya çalışan devlet Türkiye Cumhuriyeti'ydi. Neden? Çünkü yüksek faiz veriyor, kuru sabit tutuyor, yabancı sıcak parayı alıyor, rezervlerini dolduruyor.
Böyle ödemeler dengesi krizine girmiyor. Türkiye Cumhuriyeti bu zamanlarda Türkiye bayağı bir Merkez Bankası rezervde topladı. Carry trade girerken tatlı tatlı gelir, çıkarken acı acı çıkar. Böyle bir şeysi var. Doğru. Baktığımız zaman bu sıralarda uzmanlar dolar TL'deki yükselişin buna bağlandığını. Yani aslında çoğu insan şey diyebilir. Ya Türkiye çok etkilenmeyebilir dese de aslında biz dolar TL'de tam bu haberlerden sonra bir yükselişin başladığını görüyoruz. Şu an zaten 33.65'lere kadar mı ne bir çıktı dolar TL. 33 liralardan bu kadar %2'ye varan bir yükseliş oldu. Biz buradan aslında şunu görüyoruz ki bu carry trade yapan, yani sıcak parayı piyasaya sokan insanlar aslında piyasadan çıkıyorlar. Yani bir grup insan piyasadan çıkmaya başladı. Madem bu kadar çok çıkan insan var, kur neden oynak değil? Yani sert hareketler yapmıyor. Neden 35-36'ya gitmiyor bir anda? Bunun da sebebi Merkez Bankası zaten rezervlerini önemli ölçüde doldurdu. Doldurduğu için kurdaki sert yükselişlere haliyle izin vermeyecek. Kurdaki sert yükselişlere izin vermeyeceği için de böyle kurda bir anda anlık günlük %5, %10'luk hareketler görmeyeceğiz. Sadece yavaş yavaş sakin sakin çıkacak. Bu insanlar, içerideki insanlar çıktıkça da kurda zaten makul düzeyine doğru gelmeye başlayacak. Carry trade'in dünyada sonlanmaya başlaması Türkiye'nin kısa vadeli aleyhine işleyen bir şey. Ancak Japon Merkez Bankası açıklama yaptı. Faiz arttırımlarına bir süre ara vereceğini söyledi. Tabii ne kadar süre ara verir bunu tam bilmiyoruz. Arttırdıkça ekonomiler kötü yönde, bayağı bir kötü yönde etkileniyor. Arttırmazlar da Japonya kötü etkileniyor. Bakalım onu bir şekilde ayarlamaya çalışacaklar. Tabii biz dolar TL'de yükselişler görmeye başladığımızda da borsada da sert bir şekilde geri çekilmeler gördük. Borsada dibin dibinin dibi diyeceğimiz yerler kırıldı. Şimdi teknik analizi videonun sonunda yapıyorum. Ancak biz zaten Temmuz ayında, hatta geçenlerde İş Bankası Genel Müdürü de açıklama yapmıştı. Biz daralmayı, ekonomideki daralmayı Temmuz ayında hissetmeye başladık demişti. Bir önceki videomda yine bundan bahsetmiştim. Bu yüzden de zaten şirket karlılıklarındaki azalmalar ve kötü etkilemeler zaten ülkedeki ekonomiyi kötü etkiliyordu. Bunun üstüne de dünya piyasalarındaki çöküşler tabii haliyle Türkiye'de de bayağı sert düşüşlere sebep oldu. Aynı şekilde kripto para piyasasında da tabii orası risk daha yüksek olduğu için aşırı sert düşüşler geldi. Hatta ben hani Mayıs'a kadar biriktireceğimi söylemiştim. O yüzden yeni yeni alımlara yapmaya başlamıştım. Yani 65K'lardan altcoin yapmaya başlamıştım ama ufak miktarlarda bunlar. 50K'lara da yine alım fırsatı olarak değerlendirdim. Hatta 48K'da ya bir uyandım sabah 48K. Dedim alayım mı? O sırada bir almaktan korktum. 51'lere falan geldiğinde aldım. Yani öyle hemen almadım. Ama tabii genel olaraktan portföyüm zararda olsa da Yani zarar minimuma inmiş durumda. Onu da söyleyeyim. Ama kriptoda bence asıl tutan şey ETF'lerden çıkışlar oldu. Ancak şimdi kriptonun teknik analizini incelediğimiz zaman ölü kedi sıçraması olması için 56K'ya kadar gelip tekrar düşüşün gelmesi gerekiyordu. Ancak biz 56 binleri kriptoda geçtiğimiz için bana kalırsa burada biraz ETF'lerin faydasını bu düşüşte gördüğümüzü düşünüyorum. Çünkü ETF'ler sayesinde piyasaya sert bir alım, yani hacim çok arttı ETF'lerde. Biz haliyle hacimin artmasından satan olduğu kadar alan da olduğunu gördük. Bu yüzden de piyasada aşırı düşüşten sonra yine aşırı alımların geldiğini ve biraz ETF'leri Bitcoin'in lehine çalıştığını fark ettim. Yani 4-5 milyar dolara yakın bir hacim oldu ETF'lerde, Bitcoin ETF'lerinde. Bu çok önemli bir rakam. Yani çoğu ETF'ten oldukça yüksek bir rakam. Acaba bu düşüş yeni yükselişin habercisi mi? Çünkü biz pandemi dönemindeki grafiğe bir bakalım. Pandemi döneminde sert bir düşüş geldi. Sert düşüşten sonra yeni zirvelere gittik. Aynı şekilde o kadar sert düşüş geldi ki sonra 50x, 100x'ler havada uçuştu. Mesela Bitcoin'de böyle, hisselerde yine böyle, hem Amerikan hisseleri hem Borsa İstanbul hisselerinde acaba bu tekrardan böyle bir şey mi olacak? Ben iki süreci benzetiyorum ve bence mesela kripto paralar açısından böyle sert bir düşüşe ihtiyaç vardı ki insanlar dipten tekrardan alabilsinler. Mesela hatırlayın, bir gecede 3700 lira düşmüştü Bitcoin, sonra yeni zirveye doğru çıkmıştık. Belki tekrar olabilir. Ya da ne bileyim borsalarda, yani Nasdaq'ta aşırı sert düşüş oldu. Belki bu yükselişte Tesla gibi büyük hisseler değil de daha küçük Russell 2000 hisseleri gibi daha düşük hisseler yükselecek, bilemiyoruz. Amerikan hisselerinde de belki bu düşüş yeni zirvelerin habercisi olabilir. Çünkü yükselişler gelirken hep birilerinin saf dışı bırakmak zorundasınız. Piyasalarda sürekli kar yapamazsınız. Birileri zarar yapacak ki siz para kazanabilirsiniz. Aynı şekilde Amerika'daki verilerin kötü gelmesinden bahsetmiştik. Son 4 yıllık veride işsizlik tarihi zirveye gitti. Pandemiden beri. Tarihi zirvede. Bunun ne önemi var? İki video öncemde, yani bu yine haber analizleri yaptığımızda bir haber paylaşmıştım. Analistler şöyle bir şey söylüyor. FED tamam faizi indirecek. Ancak FED neden faiz indirecek? Birinci ihtimal şu. En olumlu ihtimal. Biz enflasyon hedefimizi tutturduk. Bu sebeple artık ekonomi rayında, bu sebeple faizleri indiriyorum. Bu olabilecek en mükemmel ihtimal. İkinci ihtimal ise işsizlik arttı. Piyasalar zor durumda, ekonomi daralıyor. Bu sebeple faiz indiriyorum. Bu gelirse işte bu sebeple FED faiz indirirse biz olumlu değil olumsuz bile etkilenebiliriz. İstihdam verilerinin çok kötü gelmesi Acaba insanlarda FED'in bu sebeple faiz indireceği algısını oluşturmaya başladı. Bu fikir oturmaya başladı. Bu yüzden de piyasayı biraz buna düşürdü diyebiliriz ve insanlarda bu korku da hakim şu anlıkta. Ve çoğu analiste baktığımda yerli ve yabancı Amerika'da resesyonu bu sene beklemiyorlar, seneye bekliyorlar. Yani biz aslında belki de atıyorum seneye kadar, benim tahminim o yönde, seneye Nisan Mayıs'a kadar bir rally olacak. Bu rally'de işte biz altında yeni zirveler göreceğiz, gümüşte göreceğiz, Bitcoin'de göreceğiz, altcoin'lerde mega rally'ler göreceğiz, borsada göreceğiz. Sonrasında Amerika resesyona giriyor diye bir haber yayınlayacaklar. Tak, büyük bir düzeltme, düşüş ayı piyasası olacak diye ben düşünüyorum. Yatırımlarımı şu an gittikçe bu planda yapmaya çalışıyorum. Çünkü bu benim kendi analizim değil, başka analistlerin fikirlerine baktığımda herkes resesyon fiyatlamasının seneye olacağından bahsediyor. Madem resesyon fiyatlaması seneye olacak, demek biz seneye kadar mantıken yükseleceğiz. Bu yükselişten sonrasında da bir yani büyük boğalardan sonra bir ayı dönemine gireriz. Ayı döneminin sebebi de büyük ihtimal bu olacak diye düşünüyoruz. Yani herkes böyle açıklamalarda bulunuyor. Eylül ayında herkes 25 baz faiz indiriminde kesin gibi bakıyordu. Ancak bu en son yaşanan olaylardan sonra artık herkes ama herkes 50 baz faiz indirimine kesin gözüyle bakıyor. Yani 50 bazlık bir faiz indirimi kesin bir şekilde olacakmış gibi bakıyor. Hatta birkaç kişi 75 baz faiz indiriminde bile bulunulmasını teklif etti. Ancak Fed tarihinde 1-2 kere böyle bir indirimde bulunmuş. Piyasalara aşırı paniğe sürükleyeceğinden dolayı böyle bir indirim yapacağını kimse düşünmüyor. Ancak şu an faiz indirim beklentisi 50 basa kadar çıktı. Ancak bu beklenti tamamıyla Fed hedeflerine geldiği için değil, piyasalarda resesyon korkusu olduğu için oldu. Bu da zaten kötü senaryo. Şimdi diyeceksiniz ki kötüyü fiyatlarken piyasa nasıl yükselecek? Fed de kötüyü fiyatlayacağı için faiz indirip para verecek piyasaya. Bol para da neye yarar? Kripto paralar gibi, borsalar gibi araçlara yarar. Araştırmışlar haberde. Diyorlar ki acaba Fed faiz indirimlerine başladıktan sonra, yani resesyon tehlikesinden dolayı faiz indirimlerine başladıktan sonra piyasalarda ne oluyor? Faiz indirimleri başladıktan sonra genelde ilk 2 ay boyunca yatay bir piyasa gözlemlenmiş. Yani atıyorum Eylül'de faiz indirimlerine başladı piyasa ve ilk 2 ay Eylül ve Ekim ayında yatay bir piyasa gözlemlenmiş. Sonrasında da %15'e varan düşüş gelmiş. Bir crash gelmiş yani. Yani Kasım gibi de bir düşüş gelmiş. Kasım'a bakın ki Amerikan seçimleri var. Acaba tarih tekerrür eder mi? Bunu hep beraber göreceğiz. Ancak böyle bir analiz var. Tabi borsa %15 düşerse Bitcoin'de %30, %40 düşer herhalde. Aynı şekilde kripto ile ilgili bir haber daha vereyim. Jump Crypto 315 milyon dolarlık Ethereum'u borsalara aktarmış ve bunu da pazar günü yapmış. Böyle bir haber var. Tabi bunlar satılacak mı satılmayacak mı? Zaten satılırsa da piyasa düşmeye yer arıyor şu anlıkla. Bir haber daha var. Bu Amerikan seçimleriyle ilgili biz 2-3 ay boyunca büyük ihtimal her videoda Amerikan seçimlerinden bahsedeceğiz. Biraz Trump ile Kamala Harris arasındaki fark gittikçe yakınlaşıyor. Trump Biden'dayken çok yükseklerdeyken şimdi %52 %48 önde Trump. Ancak fark yakınlaşıyor. Trump'a olan ilgi gittikçe kaybediliyor. Şu an bu da piyasaları olumsuz etkileyen yerlerden maalesef biri. Kısa vadede Trump'ın fiyatlanması piyasalar için olumlu. Kamala'nın fiyatlanması ise olumsuzdu. Bu tabii tüm piyasalar için böyleydi. Ancak gelelim ki Kamala Harris öne geçiyor. Yani Kasım'a kadar olan süreçte Kamala Harris'in seçilme olanağı arttıkça piyasalardaki düşüş ihtimali de artabilir. Ama tabii Kasım'dan sonrası için ben söyleyeyim, altın için bence Kamala Harris Trump'tan daha etkili. Çünkü altın kan kaostan beslenir. Biden dönemine bakın. Ya Amerikan tarihi boyunca savaş yapmamış tek başkan Donald Trump. Altın kan kaostan besleniyorsa ve Biden da Ukrayna savaşı sürekli daha da körüklüyorsa, sürekli onun döneminde çıktıysa haliyle altın Kamala Harris döneminde de daha çok çıkabilir. Altın gümüş açısından bahsediyorum. Ancak hala piyasa Trump için daha olumlu bakıyor. Ama Trump'ın oylarının azalması, seçilme ihtimalinin azalması piyasaları olumsuz yönde etkiliyor. Şimdi ayrıyetten son haber analizimizi paylaşayım. JP Morgan yine yanıldı. Neden? Çünkü JP Morgan demiş ki kriptolar için Ağustos'ta yükseliş gelecek. Yani artık nasıl bir şom ağızsa, yani kriptolar bir anda 66 binden Ağustos'ta 2-3 günde 48 bin lira kadar düştü. Hani JP Morgan bir banka düşünün, sürekli mi yanılır? Yani bu tarz büyük bankaların yaptığı analizlere kriptolarla ilgili çok da inanmamak gerekiyormuş. Zaten inanan yok. Zaten bunları da JP Morgan dedi diye takip eden de yok. Ama işte analiz yayınlıyorlar. Neden diyeceksiniz? Çünkü bu insanlar kriptonun doğasını anlamıyorlar. Ya ben mesela kripto analizi yaparken Nisan ayında bir video çekmiştim. Nisan'ın sonuna doğru dedim ki Mayıs aylarından itibaren düşüş gelir. Ben Temmuz Ağustos gibi toplamaya başlarım. Eylül'de alımlarımı bitiririm. Sonra yükselişi beklerim dedim. Neden? Ya 6 seneden beri ben bu işin içindeyim. 6 seneden beri böyle olmuş. <laughs> Ya 6 seneden beri böyle olunca 7. senesinde de bu değişecek değil ya.
Aynı şekilde beklediğimiz gibi oldu. Şimdi analizlere geçelim. İlk başta kanalımızın gözdesi altına başlıyorum analizlere. Altın şu an ons 2399'da, ons gerçekten tarihi zirvesini zorladı ama geri geldi. Maalesef 2399'da bizim önemli seviyelerimiz neydi? 2390, 2430. Şu an dinlenme yerinde. Maalesef ki şöyle bir durum var. Altınla ilgili çok video yayınladım. Artık takipçilerim iyi bilirler ki altın böyle iki adım atsa ay ben çok yoruldum diye dinlenmeye başlıyor maalesef. Yine böyle bir sürece girdik. Dinleniyor. 2430 üzeri olumluyuz. 2390 üzerinde kaldıkça da yatay trendi 2430 ve 2390 arasındaki yatay trendine altın devam eder. Ancak 2390 kırılırsa 2360'lara kadar bir geri çekilme olabilir. Altındaki önemli seviyeleri ben değiştirmeden aynen anlatıyorum. Nedir önemli seviyelerimiz? Aşağıdaki destek seviyelerini tekrar hatırlatayım. 2390, 2360, 50, 2350-60 aralığı, 2280. Yukarıda da 2430 var. Sürekli bu aralıkları ben takip ediyorum. Aslında altın analizi yaptığımda da fiyat fark etmeksizin bu aralıklara göre yorum yapıyorum. Çünkü altın Bitcoin gibi o kadar çok hareketli olmadığı için her şey o kadar değişmiyor. Yani o trendler, destekler o kadar çok değişmiyor. Gram altına baktığımda da 2582. Zaten gram altının zirvesi 2650 mi ne herhalde? Oralarda. Çok gram altın analizi yapılması doğru olmadığı için yapmıyorum ama 2582 avantajımız neydi? Dolar TL yukarı yönlü hareketine başladı. Bizim hedeflerimiz doğrultusunda hem de analistlerin hedefleri doğrultusunda analistler ne diyordu? Yıl sonuna doğru 36-38 liralara kadar gidecek. Aynı şekilde buralara giderken de bir anda değil ufak ufak çıkacak. Son sadece 2-3 günde biraz kriz ortamı ve carry trade'den dolayı çıkanlar olduğu için de yükseliş %1, %2'lik gibi bir yükseliş oldu. Bunlar da zaten yani altını yukarı yönlü gitti. Aslında altın düştü ama yani çok da dolar TL destekledi, tuttu biraz. O yüzden zaten altın yatırımı portföylerde öneriliyor. Ya uzmanlar o yüzden öneriyor. Neden öneriyor? Çünkü altın olursa alın mesela. Elinizde altın vardı. Yedekte nakitte tutmak yerine faiz hassasiyetiniz var ve portföyünüzün %25'i altın gibi bir enstrümandaydı. Kripto düştü, kriptoya ekleme yaparsın. Borsa düştü, altın satar, borsaya ekleme yaparsın. O yüzden analistler portföy yönetiminde altına da mutlaka güvenli liman diye yer veriyor. Şimdi gümüşe baktığımda 26 dolar destek, şu an gümüş 26.98'de maalesef 28.80 üzerinde kapanış yapamadık.
Ve 28.80 üzerinde yapamadığımız her yer 26 dolarlara kadar bir geri çekilme. Bana kalırsa ben buraları çok güzel alım fırsatları olarak değerlendiriyorum. 26.98 bizim gram gümüşte 40-45 lira arasında bir hedefimiz vardı. Yine benim hedefim değil. Analistlerin yıl sonu dolar TL hedefiyle yıl sonu ons gümüş hedefini birleştirdiğimizde 40-45 lira aralığına geliyordu. Zaten şu anlıkta 29 liralarda bir gram gümüş var. Yani %50'ye varan bir yükseliş şu an gram gümüş bekleniliyor. Ben topluyorum. Yani benim hedef fiyatım değil 40-45, piyasadaki ortak hedef fiyat zaten yıl sonuna kadar 40-45 lira aralığına gram gümüşü gitmesi. Bitcoin'e de baktığımızda 48 bin lira kadar bir düşüş geldi. Ancak 56 bin üzerinde kapanış yapmadığımız sürece bu yükseliş ölü kedi sıçraması. Bunun alternatifi yok. Peki nedir? Şu an 57 bine kadar geldik ama kapanış yapmadık. Kapanışımızı yapalım 57 bin üzerinde. Bu sefer 59 bin direnci var. 59 bin direnci neden var? 200 günlük ortalama. 200 günlük ortalama olduğu için de 200 günlük ortalamaya bakacağız. 200 günlük ortalamanın üzerine çıktığımızda da yükseliş zaten hızlanacaktır. Ancak şu an 57 bin seviyesinde, 57 bin seviyesinde 56 bin üzerindeki kapanışlar 56 bin 59 bin bantında bir süre yatay hareket bekler. 56 binin altına inerse ikinci dip denemesi yapacak. Bu da piyasanın akışına göre. Yani nedir? İkinci dip denemeleri genellikle piyasa dönecekse, 48 bine düştüyse 50-51 bin aralığına tekrar düşüş ve sonra yükseliş olur. Ancak piyasa daha diplere gidecekse 48 bin kırılır ve 44 bin lira kadar gider. 42 bin lira hatta gider. Şu an böyle bir konjonktür yok. Piyasalar rahatlamaya başladı. Şu anki konjonktür büyük ihtimal 56 bin kırılırsa. Kırılmazsa sorun yok zaten. Bu gecelik kapanış yaparsak bir sorun yok. 56 bin kırılırsa aşağı yönlü 48 binden sonra bir 50-51 bin aralığı, 52-52 bin aralığına kadar bir düşüş, sonra tekrar 56 bin lira kadar yükseliş olarak düşünülüyor. Ama kırmazsak zaten 59'lara kadar bir yükseliş gelecektir. Ben kıracağını çok ihtimal vermiyorum ama tabii yani mumlar bir sene gösterirse o olacak. Devam edelim. Bunun haricinde Borsa İstanbul 10.000'i kırdı. Bayağı 1,5 yıldan beri yükselen trendimiz kırıldı. Artık yatay bir trenddeyiz. Yeni zirve mirve yok. Çok nadir. Yatay bir trenddeyiz. 10.000'in üzerine atmadığımız sürece piyasa kötü. Yani kötü yani. 10.000'i arada geçiyoruz, geri geliyoruz, kapanış yapamıyoruz falan ama aşağıda kapanış yapmaya başladık. 9450 borsa için bir destek seviyesi. Buralara kadar geri çekilme gelebilir. Piyasa her ne kadar kötü olsa da şu anda analistler 10.000'in altındaki bir borsayı oldukça ucuz buluyor. Ben de aynı kanaatteyim. 10.000'in altındaki borsa bence ucuz. Ancak 10.000'in altında kaldığı sürece de Ucuz olmaya devam edecek. Ve piyasa ne zaman döner belli değil. Borsa İstanbul 11'in altında bir ay mı kalacak, 2 ay mı kalacak, 3 ay mı kalacak şu an belli değil. Yıl sonu ve yeni yıl hedeflerimiz, yani 2025 Nisan'a kadar olan hedefler herkesin belli. Yıl sonuna doğru faiz indirim haberleriyle beraber artık bonolardan, tahvillerden çıkanlar borsaya gelecek yabancı. Bu düşünülüyor. Bu hedefler hala geçerli ama yani 10.000'in altı ucuz olsa da daha da ucuzlayabilir. Ya şöyle bir durum da var. Mesela paranız altında, altın yükseliyor, dolar TL yükseliyor. Borsa dolar bazlı değer kaybediyor. Bir ay sonra almak belki daha avantajlı da olabilir. Ben de zaten uzun vadeli olarak tuttuğum için onlar var. Eklemelerimi ben kriptoya yaptım. Hani biraz Eylül gibi belki daha hala bu seviyelerde kalırsa borsalara da ekleme yapmayı planlarım. Yıl sonu hedefim hala daha geçerli benim. Analistler ama 11'in altındaki borsayı ucuz söylüyorlar. Ama Borsa İstanbul uzun süre hem dolar bazlı hem TL bazlı oldukça ucuz seviyelerde kaldı. Yani böyle bir rekoru var. Uzun süre ucuz kalabilen bir borsayız. O yüzden de dikkatli olmak lazım. Dolar bazlı grafiğine baktığımızda da 298 dolarda şu an 285 destek. Çok önemli yükseliş olaraktan çok önemli bir direncimiz vardı. Maalesef onu kırdık. 285'te bir yükseliş trendi var. Böyle ben bir şekilde bir yükseliş trendi çizdim. 285'in altındaki kapanışlar artık mega olumsuz. Bayağı bir olumsuz. Ancak şu anlık da yani yükseliş olarak düşünmüyorum. 307 doların üzerine atmadıkça herhangi bir yükseliş düşünmüyorum. Ancak yani şu an durum burada da kötü gibi duruyor. Ne olacağını göreceğiz. Çünkü dolar TL'deki yükseliş başladı. Bu çok kötü etkiliyor. Yani borsa düşerken dolar TL yükseliyor. Bu biraz kötü etkiliyor. Şimdi son olarak da Nasdaq'a bakalım. Nasdaq'ta aslında çok güzel bir şey oldu. Ne oldu? En sonki videomda demiştim ki Nasdaq'taki destek noktası 17.400. O zaman piyasa 18.500'lerdeydi. 17.400'e kadar değer demiştim. Harbiden de o 17.400 küsürlerden geldi. Orada bir yükseliş trendi vardı. O trende değdi. Değmeye yakın bir yerden tekrar yükselmeye başladı. Buralardan döndü. Şu an 18.401 seviyesinde. Nasdaq'ta da 18.500 üzerine çıkarsak Nasdaq'ta oldukça olumlu. Son olaraktan toplayayım. Bu videoda haber analizleriyle başladık tekrardan. Sonrasında dünyayı anlamaya başladıktan sonra da teknik analize döndük. Şu an piyasalarda korku hakim, birazcık daha toparlandı piyasalar. Korkarak bir şeyler yapılmaz. İnsanların korktuğu zamanlarda yatırım yapmak gerekir. Ancak temkinli olmak gerekir. Bazen nakitimizi azaltabiliriz, bazen nakitimizi arttırabiliriz. Bunu düzenli yapmamız gerekir. Yani bunun analizini, bunun kararını doğru vermemiz gerekir. Çok da strese girmeden. Zaten nedir?
Çoğumuz çalışan insanlarız. Dışarıdan ekstradan yani para sokabilen insanlarız. Yani 3-5 kuruşumuzu yatırım yapmaya çalışan insanlarız. Bu yüzden de yani maaş günümüz geldikçe de eklemeler yapıyoruz. Bu düşüşler de aslında bizim gibiler için büyük fırsatlar veriyor. Yani işte Ağustos maaşı yatınca manayla piyasada düşünce alımlar yapmaya başladık. Aklınızı kiraya vermeyin. Aklınız sizin aklınız, başkalarından öğrendiklerinizi harmanlayarak da yatırımlarınızı buna göre şekillendirin. Şu anlıkta piyasalar kötü, bir gün kötü olur, ertesi gün rally görürüz. Ancak para kaybediyoruz diye de üzülmemek lazım, ders çıkarmak lazım. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu kanalı hep beraber büyüteceğiz. 3100 aboneye az kaldı. Hedefim ilk kısa vadede 5000 abone. Mümkün olduğunca videoların kalitesini daha da arttırmaya çalışıyorum. Bu konu hakkında bir fikriniz varsa hani nasıl daha çok arttırabilirim? Lütfen yorumlarda belirtin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.